Yumurta tüketmeniz için 10 neden. Yumurta, anne sütünden sonra insanın ihtiyacı olan tüm besin öğünlerini bulunduran tek bir besin. Faydalarını sıralayacak olursak, yumurta sülfür açısından zengindir. Bu madde B vitamininin karaciğer tarafından emilimini sağlamaktadır. Ayrıca sülfür, saç, cilt ve tırnak güzelliği için gerekli olan kolajen, keratin gibi maddelerin üretimine de yardımcı olur. Sağlıklı yaşam açısından gerekli A, D, E ve B grubu vitaminleri başta olmak üzere birçok vitamini önemli oranda içerir. Çocukların fiziksel ve zihinsel gelişimi açısından büyük önem taşır, kalp krizi ve inme riskini azaltır, göğüs kanserini önlemeye yardımcıdır, katarakt gelişimini önler, kas gelişimi için oldukça faydalıdır, bebeklerin anne karnında beyin gelişimine yardımcı olur, göz sağlığının korunmasına yardımcıdır, kemik erimesini önlemeye yardımcıdır. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.